Hepinize merhabalar dostlar, kanalıma hoş geldiniz. Klasik hiçbir şey banlamayarak başladık ve mavi taraftayız. Şu an son pickteyiz, yani son pick derken son iki pick diyelim daha doğrusu. Rakip muhtemelen son pickten top atacaktır. Bu yüzden de kör seçim yapmamız gerekebilir. Duruma göre bir rakibi görelim, seçimimizi ona göre yapacağız. Ama takımımızın A P ağırlıklı olduğunu görüyorum. Dur bakalım nasıl bir maç bizi bekliyor. Evet, gördüğünüz gibi iki tane A P seçildi. Zaten şu anda bile bizim A D almamız için yeterli bir senaryo var. Ama A P alırsak ve Ekko da üzerine A P pick derse çok sıkıntı olur. O yüzden de bir rakipte kalan iki pick'i de görelim. Üzerine karakterimizi alalım diyecektim. Nasus geldi zaten karşımıza. Şimdi dostlar, Nasus'u erken seviyede ezmek istiyorsanız eğer erken seviyede güçlü bir çar almanız gerekiyor ve Q kastırmamanız, sürekli olarak Nasus'u geri düşürmeniz gerekiyor. Bu bir v bir güçlü herhangi bir çar olabilir. Hemen şöyle top'tan bir filtreleyelim. Bize A D bir şeyler lazım. Mesela Renekton şu an tercihler arasında. Bunun yanı sıra bakıyorum başka bir tercih var mı diye. Rakip full kırılgan olsaydı Pantheon çekerdim ama şu an rakip kırılgan değil. O yüzden Nasus çekiyorum. Şey Nasus diyorum, Renekton. Bizi son derece agresif bir koridor bekliyor. O yüzden T P değil Ignite alıyorum. Ben normalde bu adamı Ignite'sız da bir v birde keserim. Bu çok önemli bir detay ama ne kadar erken öne geçtim o kadar iyidir ve yenilmez almayacağım. Çünkü koridorda erken seviyede fightlar uzun sürmeyecek ve ben erken seviyede savaşmak istiyorum. Bu yüzden saldırıya devam gireceğim. Hani bu ufak bir detaydı. Siz isterseniz yenilmezle de oynayabilirsiniz. Maça hızlıca girişimizi yaptık. Tabii ki agresif bir tercih yapıyorum. Normalde karşımda başka bir karakter olsaydı bunu değil kalkanı tercih ederdim koridorda kalabilmek için ama Nasus'ta koridorda kalmama ihtiyacım yok. Benim tek ihtiyacım şey dostlar, Nasus'un üzerine atladığımda vurabildiğim kadar hasar vurmak. Ve böylelikle bu ayağı çabuktan aldığı can yenilemeyle, pasifinden gelen can yenilemeyle koridorda kalmasını istiyorum. Mümkünse iki level'da üç level'da base atsın, T P ile geri gelsin. O saatten sonra da kule altında minyon beklesin istiyorum. Gerekirse ben dive atayım, ben öleyim ama o da ölsün istiyorum. Ve bu şekilde minimum seviyede bakın ben farm almayayım, hiçbir şey kazanmayayım ama Nasus da kazanamasın ve Nasus Q kasamasın istiyorum. Tam olarak amacım da bu. Oyun boyu bunu yapmaya çalışacağım. Bu arada oyuna biraz agresif başlamış rakip. Nişancımız T P ile oynuyor. Hmm, enteresan. Eskiden böyle bir meta vardı ama çok eskide kaldı. Bir de Amumu A F K. Hadi bro. Remake olmasın be lütfen. Şöyle bir işaret spamlayacağım kafasına. Şöyle biraz spam attım. İnşallah sese duyar gelir. Çünkü remake olsun istemiyorum. Bütün gece uyanıktım ve şu anda sabah. Ah, teşekkür ederim item aldığın için. Hani kaydı sabah alıyorum ve tüm gece hiç uyumadım. O yüzden de birazcık yorgun ve halsiz hissediyorum. Elimden geldiğince güzel video çıkartıp sizlere bu akşam güzel video yayınlamak istiyorum. Bu arada sizlere de bir konu danışmak isterim. Yakında kameralı yayınlara başlamayı planlıyorum. Güzel bir kamera ve mikrofon siparişi vereceğim. Aklınıza var mıdır önerebileceğiniz fiyat performans bir şey? Ben şu anlık HyperX Quadcast'ı düşünüyorum mikrofon olarak. Kamera olarak da Logitech'in C dokuz yüz iki miydi, öyle bir şeydi. dokuz yüz yirmi galiba. O modelini düşünüyorum. Hani bilen var mıdır, bunları kullanan var mıdır ve performanslarını söylerseniz çok memnun olurum diyelim. Ve koridorumuza geçelim dostlar. İlk üç minyonu şöyle hemen bir Q ile alalım. Teşekkür ederim minyon. Ah, nasıl burada? Tamam, gel hemen takasa girelim. Düz vuruş. Bir tane daha düz vuruş attım. Bir tane daha düz vuruş attım. Bir de Q çevirdim. Benim için kafi. Sen geliyor musun üstüme? Gel. Tamam, ben savaşırım kanka, sıkıntı yok. Ne yapacağım bir level'da bana? Hemen bir düz vuruş daha. Bir düz vuruş daha. Q'nu patlattım. Bir düz vuruş daha. Q ignite. Öldün mü? Ee, ölmedin galiba. Tamam, sıkıntı yok. Base attırdım. Tam olarak yapmak istediğimi yaptım bu arada. O yüzden hiç sıkıntı değil. Şöyle bir Q çevirelim. Şöyle bir dive girişiminde bulunalım mı? Ee, iki level olacak. Gerek yok. Gerek yok. Rakip ormancı kim? Shyvana. Riskli olur. Hiç gerek yok. Ama şu an uzayan koridorda nasıl avantajlı pozisyonda? Her ne kadar canı az olsa da canını ufak ufak dolduracaktır. O yüzden benim erken üç olup bu adam üzerine agresiflik yapmam gerekiyor. Birazcık kötü oynadım. Hasarıma güvendim ama yetmedi hasarım. Hemen şöyle bir üzerine bir atlayayım. Q çevireyim. Tamamdır. Benim için kafi.
İkinci E'yi kullanmıyorum öfkem gitmesin diye. Şu an Ignite'im olsaydı bir dive koyabilirdim. Hatta şöyle bir düz vuruş W Q yapıp çıkabilirim buradan E ile. Adama güzel bir hasar vermiş oluruz bu senaryoda. Şöyle hatta öfkemi de fullleyebilirsem çok güzel olur. Yani iki tane yeteneğimi de öfkeli kullanayım istiyorum. Tamamdır. Şöyle öfkelerimi biriktirdim. Nasıl bir adım atsana öne doğru ya. Minyon falan. Hemen gel. Düz vuruş W. Tık Q. Gayet güzel. Bakın hiçbir şey risk almadan adamın ne kadar canını azalttım. Tamam, ah E'yi çok kötü kullandım. Bir de minyondan hasar yedim. Şey kuleden çok kötü oldu bu. Bu kötü oldu dostlar. O hiti yemeyecektim. Ee, aslında bir level'ım şu anda aslında bu adamları keserim diyecektim. W atıp Q ile can yenileyebilseydim buradan bir şeyler elde edebilirdim. My bad yani, burada dümdüz kötü oynadım. Yapacak bir şey yok. Hemen uzun kılıcımı çektim. Tekrardan koridora gidiyorum. Bu arada Shyvana'dan aynı gank'i bir daha beklerim. Çünkü Shy'a karşı güçlüyüm bir ve birde. Ulti ile de iki ve bir atabiliyorum. Tabi Nasus'a karşı bu çok mümkün olmasa da şu anlık en azından. Erken seviyede yapmak istediğim pek yapamadım. Ve bu adam base atamadı. Üzerine asist aldı ve koridorda kalıyor. Hiç sevmediğim bir şey. Tek güzel yanı şu. Bu adam şimdi can az olduğu için T P ile gelmek zorunda kalacak koridora. Ben de koridoru üzerime alıp donduracağım. Böylelikle şuralarda bir sürekli Nasus'la V S atıyormuş gibi bir şey olacak. Hemen geldim bakın. Minyonlar hiç umurumda değil. Tamamdır. Dön geriye doğru. Hemen bir W'mu bastım. Tamam, düz vuruş attım. Ta- teşekkür ederim minyon blok. Bir Q. Tamamdır. Harika. Öfkemi de biriktirdim. Tamam, burada öldü galiba bu arada. Bu trolldür. Tamam, bir Q'yu çevirdim. Gayet güzel. Hemen bir yaklaştım. Bir, aa, elimi kaldıramıyorum. Tamam, ikinci Q. Gayet güzel. Yani bu arada bu kadar rahat oynayamazsın üzerime abi, ben Renekton'um. Hani şu anda bu oyunun dakikaları benim dakikalarım. Hemen şuraya ittirdim ve base'imi atıyorum. Bakın T P'sini aldım, adamı öldürdüm. Yapmak istediğimi yaptım diyebiliriz kısmen. Buradan yarık gökyüzü bu arada güzel olur bence ya. Bu can oranla vuruyor, bir de böyle güzel can çekiyor ya. Bence çok kuvvetli olur. Bunu hemen bir, bir dakika uzun kılıç almamam lazım. Değil mi? Yok, alabiliyorum aslında. Tamam, bunu alayım direkt çıkayım ya. Hem cooldown olur, iyi olur. Bu eşyayı dostlar hızlıca bitirirsek hem can oranla vururuz, bu adama ekstra hasar çıkartmış oluruz. Hem can yenileriz, yani uzun fightlarda iş yaparız. Hem de aldığımız istatistikler zaten işimize yarıyor. Takdir edersiniz ki son derece verimli olur bence. Şimdi dostlar biz beş level'ız, o adam da beş level ve T P avantajından dolayı erken altı level olabilir. Ama ben erken bir takasa girip bu adamla altı level'da dövüştüğümde özellikle Ignite farkından dolayı bir başarı elde etmek istiyorum. Şöyle aa bu arada Q çevirdim değmedi lan. Peki kardeş, hemen düz vuruş W tamamdır. Ben seninle girdim takasıma. Bir yaklaşırsam bir de Q atayım aynen. Gel bakalım. Minyona her vurduğunda bir hasar yiyecek. Tamamdır. Şu anda Shyvana'yı beklerim. Bu arada iki ve bir atabilirim şu pozisyonda. Hemen bir yaklaş. W at. Gayet güzel. Q. Hemen ikinci vuruş. Güzel. Tamam. Ultimi açtım. Burası benim için güzel pozisyon. Ignite'ı bıraktım. Bir tane Q çevirirsem eğer tamam. Öldü o. Hemen skill'in dönmesini bekliyorum. Shy'ın bir şeyi yok galiba. Hemen şöyle bir eğri kaçalım. Tamam. Tık. Çiçek. Aa, ölmemiş Nasus. Sen şaka mısın ya? Bu arada benim moralim bozdu bak. <laughs> Çok güzel bir ikide iki oynamıştım. Bu adam Ignite varken nasıl canını yeniledi abi, kurtuldu. Neyse ben bu adamı dive'da keserim şimdi.
Tamam, hemen W atalım. Q, E ile de çık çık. Öldük mü? Oy ne diyorsun ya? Harika oldu. Çektiğimiz canla dostlar, o şeyden zaferden gelen canla birlikte çok rahat kurtulduk buradan. Hemen öfkeli Q basacağım bu arada minyonlara hızlı pushlamak için. Şöyle bakın tık. O yüzden skillimi beklettim. Hemen skilllerimi attım ve base'imi koyuyorum. Shyvana ve Nasus'a da bu bir gözdağıydı. Skill'lerimi kullanmama rağmen iki ve bir attım dikkat ettiyseniz. Çünkü Renekton baba. Hemen eşyamızı alalım. Takım ne durumda bu arada? üç sıfır. Ya kazanmayın ya. Şu takımım bir şeyler kazandığı zaman abi çok sinirim bozuluyor. Hani istiyorum ki her maçı ben taşıyayım böyle. Çünkü bu daha güzel oluyor. Hatta bir şöyle bir şey de var. Hani her maçı tabii ki siz taşımıyorsunuz sonuçta solo queue'da. Bu tarz oyunlar da denk geliyor. O yüzden ben kaybettiğim maçları attığım gibi hard kazandığım maçları da atıyorum. Takımımın işte yarısını kaybedip yarısını kazandığım maçları da atıyorum. Çeşitlilik bence önemli. Şimdi koridora gidip tekrardan savaşacağız abi. Nasus'la full savaşıyoruz. Bizim manamız var mı? Yok. Yapıştır abi. At bütün ne kadar skill'in varsa ya. Tabii ki pataküte atmayın bu arada karşınızda Nasus var diye. Adam güzel oynarsa kesebilir ki az önce gördünüz yani. iki ve birde ne kadar zorlandığımızı. Hemen geldim. Nasıl, şu anda koridor üzerime alıyorum bak. Şu saatten sonra şu minyonların hiçbirine vurmayacağım. Her yaklaştığında kafasına bir skill yiyecek ama o ayrı. Ha, tek sıkıntı koridor dondurduğunuzda bu arada E basan Nasuslar her zaman nedir abi? Oyunculukları kötüdür. Ha, sen hemen o hareketi yaptıysan o zaman güzel. Aa, E açtı. Tamam, ben kaçarım ki buradan. Ulti açtığı için dostlar hemen E'imle kaçtım. Bu arada bu büyük hatadır. Hani E'mi kullansam falan böyle bir zayıf pozisyonda olsam olur da kanka yok. O senin dediğin o çalışmaz. Gel bakalım buraya. Şimdi sıra bende. Hemen ultimi açtım. Yani tık W koydum. Geldim. Hemen ikinci W ile mesafe kapattım. Tık Q. Ya gerçekten gene mi ya? Kanka yeter lan. O can ne? Bu arada vurduğum hasarı gördünüz mü gençler? Tekrar diyorum Renekton. Ben buna tahrip almayı unuttum ya bu arada, şu an fark ettim. Neyse sıkıntı değil. Agresif tercih yapmıştım zaten. Ama tahrip olsaydı daha iyi olurdu. Çünkü Nasus'u bayağı bir dövdük sonuçta. Daha da öne geçerdik. Hemen şöyle bir düz vuruş W yapalım. Burayı cancel'layalım. Şöyle üzerimize almam lazım koridoru. Ka minyon gitme. Off minyon off. Şöyle ikinci E'yi de minyonlara patlatalım. O bir tane minyon şu an beni trolledi. Canımı sıktı. Neyse şuraya pushladım abi. Base'imi atabilirim artık. Benim için harika. Nasus base attırdım. kırk milyon. altmış üç milyonum. iki tane plate aldım. Skorda öndeyim. Eşyam bitti. Dakika sekizde. Geçmiş olsun kardeşim sana şimdiden. Canı oranla vuruyorum. Yani birazdan büyük hasara çıkartacağım. Ki bakın risk almış. Nasus'ta ilk eşya pırıltı almak demek şudur. Ionia alan adam der ki ya kardeşim ben takılacağım. Tamam mı? Q'ma bakacağım. Keyfime bakacağım. Seninle hiç işim yok demek oluyor. Pırıltı aldığın zaman kardeşim ben altı olduğumda sana vuracağım. Mümkünse seni böyle şurada falan yakalarsam kovalayacağım kulene kadar. Seni keseceğim çünkü bir ve bir güçlüdür Nasus'un altı level'da. Demektir. Kullanabildi mi? Kullanamadı. Neden? Çünkü ultiyi kötü bastı. Şurada ulti basarsam ben iki tane E ile arkaya kaçarım. Sen patates olur kalırsın. Şimdi ultim dönmesi on saniye var. Temkinli olmam lazım. on saniye içerisinde güzel bir takasa girip Nasus'a karşı bir zafer elde etmem lazım. Yani şöyle tık bir de Q bastım. Gene mi ulti açtın sen? Oğlum sen şaka mısın ya? Aynı hareketi kaç kere daha yapacağım merak ediyorum şu an. Tamam güzel pozisyondasın evet de ghost'un yok bir şeyin yok oğlum, sen beni nasıl yakalayacaksın? Hop ultimi açtım. Tamamdır benim zaman. Aha bu arada Q basmamıştım arkadaşlar. Ee, E'nin ikincisini de kullanamadık. Bu kötü oldu. Hemen şöyle Q bastım. Bekliyorum yeteneklerimi. Sen en dönecek mi? Benim de en dönecek. E'yi bekliyor şu an bana atmak için. Hemen bir Q bassam. Tamam. Aa, tamam sana o zaman yapacak bir şey yok kanka. Onu atacaktım o kaçtı. Nasip sanaymış.
Hemen bir Q basalım. Bu kadar. Bu arada temiz oynanamazdı. Orada Q basmasaydım gerçekten sıkıntı yaşayabilirdik. Tek sıkıntı Q basmadım demiştim ya o pozisyonda. Öfkeli Q basacaktım. Q'mu bekletiyordum. Herhalde W basarken elim çarptı. O büyük bir troll oldu bu arada yani. Burada ikide iki atmayıp ölebilirdik. Hani gerçekten onu söylemekte fayda var. Şuraya bir Q basalım aynen. Teşekkür ederim minyon gene arkaya gittiğin için. Tamamdır, şurayı ittirdik. Gayet şurada base'imizi koyabiliriz. Koreli base'i bayağıdır atmıyorduk. Hiç denk gelmiyordu bu arada Koreli base'i atmak. Şimdi atalım bir tane Koreli base'i. Buradan nereye gidelim? Adamlar iki A P, üç A P. C C'leri kısmen var. Aslında C C için Merkür olabilir ya. Gençler düz vuruşa dayalı çok fazla karakter yok rakipte. Şunu aldım. Buradan bir Sojin'e gideriz herhalde. Sojin değil de ya da Karabalta mı yapsam? Zırh gitmiyor gerçi. Ben bir uzun kılıcımı alayım. Koridoruma gideyim. Yolda karar veririz. Çünkü haşmetli de yapabilirim. Bu abi çok O P bir item ya. Hele şu değiştikten sonra fena güçlü. O yüzden de seviyorum. Bu arada yarık gökyüzünü ilk defa alıyorum da. Ne kadar can yeniledim bilmiyorum. Ne kadarmış? Eksik canına bağlı olarak artıyormuş. Hmm. Yani ben bir candayken az önce bu adamlar düz vuruş yaptığımda belki de can yeniledim. O yüzden hayatta kaldım. Ve adamları kestim dolaylı yoldan. Tamamdır. Minyonları şimdi üzerimize alacağız dostlar. Şurada tutuyorum minyonları. Tamamdır. Oo, o ward'u kestirtmem. Bak şimdi. O ward'a yöneldi. Tamam bak. Gel bakalım buraya. Şimdi ultimi de açtım. Q'mu da bastım. Bak şimdi o ward'a ne demiştim abi ben? Daha önce hatırlıyor musunuz? Demiştim ki o ward yüzünden çok can kaybeden oldu. Bu arada sana kanka sana flash basarım. Normal düz vuruş atmıştım da elim kalkmadı W'm var diye. Bakınız ward yüzünden ölen bir arkadaş daha. Seriye eklendin kardeşim, hoş geldin gel. Koridor sahibi ward'u unutmayın. Taklitlerinden sakının efendim. O ward'u sırf birilerini kesmek için atıyorum ben oraya yani. Artık şunu yemeyin dostlar. En azından siz yemeyin. Koridor gerideyseniz o ward'u kesmeye gitmeyin. Hemen geldi bir T P. Nice. Adamın her şeyi duruyor. Bu adamla savaşırsam bu adam beni döver. Ama aramda on level fark var. Bir de adamın Q'su kötü. Şöyle kuleye bir tane vuracağım ya. Bana bir W atsana. Bir düz vuruş W yapmak istiyorum sana sadece. Bak int bir hareket bu arada şu yaptım ama adam sıfır dört. Tamamdır. Bence gayet güzel bir takas. Üzerime atlayıp savaşmak isteseydi sıkıntı yaşayabilirdim. Şuraya bir görüş alayım. Bir wave daha pushlayacağım. Ne zaman araba minyon? Hemen şurada bir öfke biriktireyim. W, Q. Ne yapıyorsun kanka? Bu arada bunlar hep abi söyleriz. Hani. Aa! Bir şey diyeceğim, ben kritik vuruyorum. Ben niye kritik vurduğumu sorabilir miyim? Benim kritik bir yeteneğim yok ki. Bir de adama W da atamadık. Elimiz kalkmadı orada. Artık Shyvana gördüğünüz gibi gelmiyor abi. Nasıl saldı? Niye saldı? Çünkü adam her geldiğinde ölüyor abi. Hemen bir düz vuruş daha. Gayet güzel. Hop. Bir Q. Hemen bir üstüne daha gidecektim. Ignite'ım var. Tamam, bu adamı dive'a koyduk abi. Gayet güzel. Reset almadan dive'a koydum hem de. Bir de yarık gökyüzünün pasif var. Herhalde o vuruyor bu arada. Hemen şöyle bir tamamdır. Tamam Q. Sen öldün kanka ya. Tamamdır. İkinci E'yi kullanmak istemedim. Hani ihtiyaç halinde hasar yetmezse E ile geri dönecektim. Zaten yürüyerek de çıkabilirdim. O yüzden birazcık stratejik kullandım E'mi. Yani kullanmayarak stratejik kullandım. Bilginiz olsun. Ya bir nevi skoru garanti altına almak istedim. Yani düz vuruş W. Şurada minyonlar ölsün bir. İkisi öldükten sonra da kuleyi alırız. Tamamdır.
Gayet güzel. Şurada resetimi alabilirim artık. Gördüğünüz gibi yedi bir gidiyorum. Beni çıkartın zaten skorlar öyle bir tek eş çok önde. Onun dışında hani rakip fena durumda değil yani. En azından ormancısı ve midi. Ormancısından iki kere biz kestik. Adam yazık on beş F F verecek kıvama geldiler. Neden? Renekton abi top'ta Nasus'u fena dövüyor. Ha bu söylediğim gidip de çok iyi nasıl oynayan bir adam için söylediklerim geçerli olmayabilir. Ben bile mesela dövemeyebilirim. Ama Renekton gerçekten ve gerçekten en ufacık hatada Nasus'a nasıl hasar vurduğunu kendiniz görüyorsunuz. Bakın iki öfkeli skill atarsanız eğer işte Q'nuzu ve W'nuzu tercihen iki öfkeli attığınızda ve E'nizle mesafe kapatıp aralara düz vuruş serpiştirdiğinizde tek combo atıyor. Önemli olan tek şey, hani birçok kişi soruyor mesela Renekton'dan ben oynuyorum o kadar hasar çıkmıyor. Çünkü öfkeli kullanmıyorsun yeteneklerini. Hemen üzerine atladık. Düz vuruş W. Tık şöyle Q. Baksanıza abi. Bak combo atmadım ben bu adamı şu an tam. Sadece yaptığım şey neydi? Adamın üzerine atlamak ve birazcık hasar vermek, bu kadardı. Ama adamın canı kalmadı. Bir de skill'lerimi kullanmıyorum dostlar, öfke biriktiriyorum. Herhangi biri gelirse diye önden hazırlık gibi düşünün. Biraz şöyle derine bir görüş alacağım. Şunu patlatalım önce bir. Şöyle bir görüş alalım. Tamamdır. Renekton neredesin kanka? Piyasada yoksun. Hemen gelelim şöyle düz vuruşlarımızla artı hidramızla şurayı alalım. Kule teşekkür ederim. Tamamdır. Nasus burada abi. Geldiğinde hemen bir düz vuruş W, Q, E ile çık. Gayet güzel. Ulti açtı. Tamam, geri doğru çıkıyorum. Gelmek isterse gelebilir bu arada. Sabah akşam keserim bu çocuğu. Tek sıkıntı şu an Shyvana gelirse problem yaşarız. Ki az önce botu temizledi. Muhtemelen bana doğru geliyor. Ha. Bu arada hemen ulti artı combo tık Q. Aynen. Tamamdır. Aa, bu arada E'yi adamın üzerine doğru atmıştım. Adam arkaya geçti. Sıkıntı değil. Tamamdır, can çektim şöyle bir. Tamam, şöyle bir Q basalım. Hemen bir tamam. Tiamat ah. Hemen E ile kaçtım. Gayet iyi. Bu adamın W'su varsa bu arada sıkıntı olur bizim için. Tamam, şöyle bir Q basalım. Çiçek gibi oynadık. Teşekkür ederim Amumu'ya bu arada. Ama yarı kök yüzünden zaten can çekecektim. Adam gördüğünüz gibi abi kaçıncı gelişi ve kaçıncı ölüşü. Ki bakın hatalı pozisyonlarda kalıyorum. Adamın geleceğini tahmin ediyorum ama ona göre hareket etmiyorum. Ona rağmen dövüyoruz adamları çünkü bir kere öne geçtik. Renekton böyle bir çar abi. Bir kere öne geçince bu hale geliyor. Ee, bir kere de öne geçemezse <laughs> böyle bir iki kill de verirse ne oluyor biliyor musunuz? Nasıl yaşadığını yaşıyorsunuz abi. sıfır altı oluyorsunuz. Bu arada bu hasara vermeyeceğim buraya. Çünkü ben onu tek almak istiyorum. Çıktı, işaret atıyorum şu an. Çünkü o kule gold'unu Amumu ile paylaşmayacağım. Hani öyle söyleyeyim. Hayatta paylaşmam. Hele solo queue'daysam asla paylaşmam. Şurada resetimi almak istiyorum. Heimer geliyor. Heimer tut kanka şurayı da tek başıma alayım. O gold'un olur. Evet alamadı o. Çok mutluyum şu an. Alamaması için elimden geleni yaptım. Abi minyonlar ölmesin. Lan minyonlar al. Şu an tek derdim o kule ya. Vallahi ölebilirim şimdi kule için. Çık kanka. Amumu'yu satarım bu arada. Hiç umurumda değil. O kulenin gold'unu asla paylaşmam abi. Yok. Hani istediğiniz kadar mesela şu an bencillik yapıyorsun deyin. Snowball çarı oynuyorum. Buraya kadar oyunu ben getirdim. Amumu getirmedi ve bu gold'u Amumu ile bölüşmek istemiyorum takdir edersiniz ki. Hydra'yı aldım. Buradan bu arada Sterak çok güzel oluyor. Karabalta da olur gerçi. Ya da Sojin. Sojin'e gideceğim. Niye? Cooldown için. Sojin aşırı sevdiğim bir eşya. Hani sırf şu içerideki yetenek hızı için bile alınıyor. Riven'lar, Renekton'lar, Jarvan'lar bayılır bu iteme. Şu an durum ne ya? Bakalım şöyle bir. Heimer iyi durumda. Bot çok kötü durumda değil. Rakip ormancı da fena durumda değil. Bize gelmeseydi bu kadar ölmezdi. Bizim iyi oyunlarımız sayesinde adam geri düştü. Bu ne yapıyor?
Kanka bu arada ben sen oynamaktan sıkıldım. Sen öne adım atmaktan sıkılmadın ha. Tamamdır, gidelim şu ikinci kuleyi alalım. Yani Gold'un tek başımıza alalım Türkçesi. Hemen bir E ile yaklaştım. Bir tane de duruş attım. Gayet güzel. Yani şu anda gücüme güç kattım o Gold'la birlikte. Sanki az güçlüymüşüm gibi. Üçüncü eşyamı erken bitireceğim. Şimdi kim var? Heimer var. Shyvana var. Bana gelebilirler bunlar. Şöyle bir görüş alayım. Nasus bana doğru yürüyorsa kesin biri var burada. Şurada mısın? Yo, burada değil. E nerede bu herifler? Hemen gelelim şuna. İki öfkemizle tık W. Kanka elimi kaldıramıyorum bu arada ya. Q'yu baksana nasıl boşalttım. Adam o kadar uzaklaştı benden çünkü. Ulti basıp kaçan adam mı olur? Sonsuz kin ne bu? Renekton sahibiyken atlet. Katlet ha tamam. Ha bir şey ne oluyordu? Boyutu falan küçülüyordu değil mi? Öyle bir şey vardı. O level'ı yapmak isterim bu arada. on dört level oldum. Görevlerde on dört level'a geliyor. Hemen W tık. Güzel, şöyle bir hasar vurduk. Tamam. Hemen E ile keserim ki ben seni. Aynen. E görev tamamlanmadı mı şimdi? A otomatik atak yapıyorum ya. Eriye yaptım onu. Artık eriği mi algılamadı ya da herhalde eriklere basılmıyor da olabilir, emin değilim. Alışkanlıktan tamamen hep A düz vuruş yaparım. Bunu yapınca abi yandaki minyona yürüdü. Teşekkür ederim. Sıkıntı yok. Adama bin gold shut'tan verdik bedavaya. Hemen bu arada Sojin'in alt itemlerini aldım. Şunu satayım. Cooldown daha çok iş yapabilir. Alırsam ne kadar etkiliyor? Valla ufak bir fark etkiliyor. Tamam alayım ben. Cooldown daha değerli şu an. Zaten yeterince güçlüyüm. Top otoban yaptık. Normalde şu anki senaryoda takımım geride olsaydı direkt bottan bottan gider maçı bitirmeye çalışırdım. Gerçi şu an maç çok kazanılmış değil gibi duruyor baktığım zaman. Beni çıkart abi, zaten direkt maçta gerideler. Benim bir oyuna müdahalemi koymam gerekiyor. O yüzden de top'u zaten otoban yaptığım için Nasus'u bir süre salıyorum. Bu riskli bir hamledir. Nasus bir anda scale olup karşımıza çıkabilir. Ama yapacak bir şey var mı yok dostlar maalesef. Ekon oynayış yalnız. Ay. Tamam. Hemen gelelim buraya. Ne yapıyor bunlar? Hemen şunu da kestik. Tamam, gayet güzel. Orada öyle bir kaçtılar ki bir an tahliye ettiler orayı. Fark etmişsinizdir. Ama güzel bir temizlik yaptık buraya. Resetimizi alalım. Eşyamız bitti. Şu mid kuleyi alın hemen. Bottan da push alınması lazım. Sojin'i aldık. Buradan Sterak veya Karabalta. Karabaltalık bir şey var mı? Yok. Sterak. Hemen bir uzun kılıç alıp çıkayım. Şu anda en güçlü hallerimden birisindeyim. üç eşyadayım dostlar. Artık bu saatten sonra her dakika üzerine item koyamadığım sürece geri düşüyorsunuz maçlara Renekton'da, bilginiz olsun. Şu andan itibaren her saniye benim bir şeyler kazanmam gerekiyor. Bu arada üzerime slow push bırakmış. Yani bir nasıl oyuncusuysanız dostlar ilk bilmeniz gereken şey minyon kontrolüdür. Çünkü minyon sizin dostunuzdur yani. Ne demek istediğimi anlamayanlar varsa kanalda minyon kontrolü ilgili bir rehber videosu var. Oraya yönlendirebilirim sizleri. Şimdi artık iki v bir, üç v bir bizim için hiç fark etmez. O yüzden çok rahat bir şekilde taptan push almaya devam ediyorum. Mid'de bir kalabalık gördüğüm anda giderim. Ama üzerime adam çekersem ve tapı otoban yaparsam çok daha worth olur bizim için. Tamamdır. Şimdi taptan abi ben güzel baskı kurdum. Nerede bu herifler? Bana kim geliyor? Nasus geliyor. Hemen gidelim. Tık bir Q. Hemen düz vuruş. Q bu kadar. W Q yaptım. Yanlış anlattım. Sıkıntı yok. Heimer geldi. Tamam, dert değil. Keseriz bu arada şu an ya. Bu adamlar bize sıkıntı teşkil etmez. Ha üzerime çektim bakın, midden kule gitti. Çiçek gibi. Heimer nerede? Yok piyasada. Bu adam niye ghost basmış? Hemen şöyle bir totemini kıralım bu arkadaşın. Tamamdır. Aa ultisini bastı. Ultiye bastım ultisini. E'mi bekletiyorum bakın hala menzilimde çünkü. Tık W. Bu kadar abi. Bu arada ben bu görevi tamamladım mı? Daha mı büyük gözüküyorum ondan yani? Bilmiyorum şu an tam çözemedim sistemi. Nick Jinx geliyor bu arada. Jinx kanka bir Renekton öyle gelemezsin diyecektim. Ashe geliyor tamam. Ashe, Ashe ulti atıp T P ile geliyor şu an buraya. Güzel hareket.
Tamam, şöyle bir... Kanka ben yalnız nereye gitsem biri var. Bu ne? Flash'ımı da attım. Ah, W'ye dodge'layamam. Tower'ın yanındayım. Neyse, sıkıntı yok. Ashe'ten biraz kötü oyun ya bu ulti atıp da T P atmam. Yani ne gereksiz var. Ne kadar saçma sapan hareketler. Instagram'da gördüğünüz hareketler denemeyin abi şurada. At T P'nin ultini kullan, adamları kesecektik. Çok kötü oynadık yani orayı. Gerçi Jinx flash attı, o yüzden birazcık senaryo bozuldu bizim ama çok önemli değil. Şu an bu arada çok güçlüyüz. Topu da otoban yaptık. Artık maça dahil olup hızlıca bir şeyler yapmamız gerekiyor. Yani takımımız oynamalıyız. Çünkü Shyvana da şu an A P kasıyor ve ciddi anlamda güzel bir hasarı var. Benim de bir M R almam gerekiyor. Sterak'ın üzerine bir M R eşyası alacağım. Belki Doğan'ın kudreti falan. Adamlar A P olarak sayıda yüksek. Ulti geldi. Tamam, Shyvana tutuldu orada. Hemen şuradan bir tane E. Aa, bir tane E attım şeyden. Sayılmıyor mu öyle? Aa, çok garip. Bunu çok garipsedim bu arada. İkinci E ile yaklaşacaktım. Heimer'da yakalamıştım aslında şu anda ama neyse. Sıkıntı değil. Tamam, burada ne oluyor abi? Jinx kule altında tutamaz beni. Hop. Bu arada şöyle bir W hemen. Ignite Q. Bay bay kanka. Tutamaz demiştim ama. Yani carry'lere karşı çok güçlüyüm Renekton'da. Hemen geldim buraya. Tık düz vuruş W. Ah. Düz vuruş atmasa mıydım diye düşünüyorum şu an. Hemen ikinci Q'yu da bastım. Bana gelecek biri var mı? Amumu var. Amumu'ya doğru move'luyorum. Tamamdır. Güzel. Hemen şöyle bir yeteneklerimi atayım. Skill'lerimi bekliyorum. Bakın. Tık hemen Q'mu da attım. E'yle çıkamadım maalesef. Heimer güzel vurdu. Bu arada elimizden geleni yapıyoruz. Adamların carry'sini kesiyoruz falan. Güzel pozisyonlarda kalıyoruz ama takımımızın pek etkisini göremedik. Ama ulti bastı, niye dalmadın diyebilirsiniz. Adam çıksa bir tane Q atsa ölecektim zaten. O yüzden çekindim biraz dalmaya. Biraz kararsız kaldım ama kararsızlık bizim maalesef ölümümüzle sonuçlandı. Tatsız. Sıkıntı yok. Takım gerçekten kötü oynuyor şu anda. Maçı taşımak zor olabilir ama ben maçı taşımak için elimden geleni yapacağım. Top'ta ölmemiz ve mid'de ölmemiz şu anda maçı ufak çaplı bir satışa neden oldu. Onu söyleyebilirim. Hadi oğlum Ashe. Şey, Amumu diyecektim. Ashe gerçi bir şey diyeyim, bir dakika. Lux içeri flash'la girdi. Nedenini anlayamadım. Çarpı yok, bir şeyin yok kanka. Niye flash attın anlamadım. Amumu girdi, çarpı yok. Alamadı. <laughs> E ulti falan da yoktu. Oğlum ne yapıyorsunuz? Sıkıntı yok. Güldüm ama ama güldüm ya, dert değil. Bu maçı taşıyabilecek miyiz? Hmm, dostlar biraz sıkıntıdayız şu an. Hem Nasus için bir ağır yara gerekiyor. Takımda kimse ağır yara almamış. Yani ben bir almak zorunda kalacağım bu oyunda. E tamam, ben ultimi bastım. Gel savaşırız Ashe. Ashe tarar bu arada burayı. Hemen Q'yu da bastım. Morgan da bence son derece kötü bu ulti. Tamam. Tek sıkıntı Nasus beni arkadan tarıyor abi. Hemen sana bir W. Tamam. Oy, ne diyorsun? Vallahi ölmedi herif. Aa, öldü. Aa, ölmedi. Öldü. <laughs> Nasus bu arada fena scale oldu dostlar. Artık bizim dakikalarımız bitti malum. Bir de M R lazım. Çok hasar yiyoruz abi. Tek ihtiyacımız şu anda M R. Ve tekrar öldük yani bu hiç hoş değil dostlar. Takımın en güçlü üyesiyiz. Yani bizim bu şekilde ölmememiz gerekiyor. Aslında çok da rahat kesebileceğimiz pozisyondaydık. Niye kesemediğimizi gerçekten anlayamadım. beş bin hasar yemişim Nasus'tan. Dostlar. Şu an üç kere arka arkaya öldük dostlar. Giderse maç bizim yüzümüzden gider, onu söyleyebilirim. Ben takımın mesela böyle durumda kötü oynadığını görüyorum. Bakın şu andan cidden. Ama bot abi. Bir işe yaradı yok. Lux bot. Bir işe yaradı yok. Ashe az önce güvendim. Bir damage bile çıkartamadı. üç eşya Ashe. Garipsedim, o yüzden iyi bir oyuncu olmadığını düşünüyorum. E, Ekko'nun da çok bir faydasını göremedim. Dakika yirmi altı iki eşya. Şimdi bunların hepsini düşündüğümüzde ne oluyor abi? Aslında şunu diyebiliriz. Takımım kötü oynuyor. Evet, bu güzel bir bahane ki Çoğumuz bu bahaneyi kullanıyoruz herhalde. Ama bahanemiz bu olmamalı dostlar. Bahanemiz şu olmalı. Aa ben şu hata yaptım, öldüm. Bu arada Ashe mesela kule altında öldü bakın dört kişiye ve kule kaybettik. Gereksiz bir hareket. Ben şimdi bottan tabii ki bir şeyler yapacağım. Hani bunun bir karşılığı olacak. Rakibin bu kadar tapta toplanmasının bir bedeli olur ama takımımızın bir hata yaptığında da bunu görmek istiyorum. Ben çünkü midden gidiyorum. Bak Ekko midden gidiyor. Ben bottan gidiyorum. Şimdi rakibin yaptığı büyük hata. Hele ki buraya tutarsa Lux ve Amumu bir saçmalık yapmazlarsa dümdüz word. Hemen geldim abi buraya bakın. Düz vuruş W. W'nin bekleme süresini girsin diye buraya atıyorum. Hemen yeteneklerimi şöyle kullanayım. Minyonları ittireyim, gayet güzel. Kuleye aldım. Ve çıktım abi, hadi görüşürüz. Bye bye. Şimdi dostlar bir M R eşyası alacağım. Çok fazla büyü hasarı var rakipte. O yüzden de bir M R eşyası alırsam çok rahat oynarız. Şuradan bir Negatron'u tercih edeyim. Muhtemelen Doğan Kudret daha mantıklı olur ya. Gerçi Kutluyas da var. Bu an bizi bayağı tank yapıyor. Şu an tanklık lazım bana dostlar. Bunu alacağım o yüzden. Bunu aldım. Bir tane de sıvışma alayım. Tatlı olur. Hemen geldim. Şu an atılan bir fight'tan Nasus benden bir tık daha güçlü. Ama ağır yer olmadığı için takımda. Ve takımda ağır yer alacak kişi ben değilim. Çünkü üzerimde onu alabilecek build yok. Ignite'le idare edeceğiz yani şu anda. Yapacak bir şeyim yok dostlar. Hmm, Heimer bu arada bir hata yaparsa üzerine atlarım. Ama yanında Nasus var. Şurada öfke biriktireyim. Aynısını kullandı. Taret'in olmadığı bir yere gitmem lazım diyecektim. Bir şeyden C C yedim. Ne o, Morgana. Tam Ekko top'tan gidiyor abi. Şu an burada durabiliriz aslında bir süre. Hemen şuranın bir taretlerini keselim. Tamam, Morgana'dan bir Q geldi. Gereksiz bir Q. Bu arada çok damage yedim ya. Heimer'a ne kadar vuruyorsun abi. Üzerinde Negatron var. Nash mi gidiyor şu an? Millet S S. Bir görüş almak istiyorum Nash'e. Tamam. Almıyormuş. Ekko bot top'tan gitti ama verimsiz oldu galiba. Aynen. Ben şu an canım çok az. O yüzden mid'e pushlayıp hemen hızlıca dönmem lazım buradan. Abi Morgana sürekli her yerden bana Q deniyor. O yüzden ben geri doğru çıkayım en iyisi. Bir canımı yenileyim. Çık abi oradan. Gördüğünüz, gördüğünüz gibi abi dakikada demiştim ya size. Belli bir noktadan sonra gücünüz düşmeye başlıyor diye. Ben gücümü yeterince kullandım. Artık benim pilim bitti. Şimdi artık sadece iyi oynayarak bu maçı taşıyabilirim. Ama Renekton'la bu maçı taşımak son derece zor. Onu söylemekte fayda var. Ve takım midde savaş arıyor. Ya all-in atmaları lazım şu anda. Evet, at ultini. At ultini Amumu. Tamam, güzel. Gerçi ben yetişemeyeceğim galiba oraya ama Ashe tarayacak mı? Ashe şey öldü abi. Heimer'ın taretini öldü. Aa çok kötü. Üçü de öldü abi. Amumu random random atıyor. Türk demek ki. <laughs> Tilt oldu. Peki. Bu arada Amumu oyundaki en kötü oynayanlardan birisi. Şu anki muhtemelen ben iyi oynadım, takım kötü oynadı diyor. Eh, yok kanka. Kimya ejderi gidiyor. Gitsin. Kimya ruhu bizim için böyle bir kazanma koşulu falan değil. Gidebilir. Sıkıntı yok. Ç Sat orayı. Bu arada şu an dostlar biz maçı kazanmıyoruz. Maçı şu anda tutmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Rakip bir hata yaparsa tutarız diye. Tek yaptığımız şey bu. Ben şu an midden gidiyorum. Mesela baskı kuracağım. Rakip bir hata yaparsa değerlendireceğim. Morgan'dan Q güzelmiş. Ekko nasıl da savaşıyor. Bari destek gideyim o tarafa doğru. Ama mümkün değil kaçması. Nasıl artık scale oldu dostlar. Dakika geçti bakın. İki eşya sadece. Hiçbir şey yok bu adamın. Bak aldı eşyaya bak. Kanoslamışa gidiyor herif. Çok rahat çünkü. Tamamdır. Hemen W'mu bastım. Ultimle birlikte. Tamamdır. Ultime gerek yoktu galiba ya gençler. Ağır yarası yok. Şurada ignite bırakmam lazım bu adama. Tamamdır. Q'muza basalım. Shutdown verdi. Yani nasıl shutdown verecek kıvama geldi bakınız. Bu biraz tatsız. Hemen şurada bir gidelim. Aa ne yapıyor? Arkadan dolaşayım hemen. Geldim. Tamam. Bu arada bu satıştır. Onu söyleyebilirim.
Tamam. Aim hala duruyor bakın. Aim bekletiyorum. Tık flash. Tamam, ikinci aim'i atacağım. Q düz vuruş. Kanka ama ama olmaz ki bu kadar da ya. Vallahi bu kadar da olmaz dostlar. Orada attığı bir şifa yüzünden abi Jinx'in mükemmel oynayacağım yeri adamların arasına girdim çünkü Renekton'un en sevdiğim şeylerden birisi araya girip bir Q çevirmek ve bol bol can doldurmak. Adam bir şifa aldı, o W basamadım. Öldüm, yapacak bir şey yok dostlar. Maç abi her ne kadar ben solo queue'da bireysel desem de takdir edersiniz ki bir takım oyunu kısmı da var. Yani elimizden geleni yapıyoruz. Bakın flash attık. Adamlar kötü pozisyonda kaldı. Çok güzel hasarlar vurdum ama devam bir şekilde gelmiyor. Ve böyle durumlarda yapılabilecek gerçekten bir şey yok. Bizim hatalarımız var mı? Elbette var. Ama maç kaybedilince bizim yüzümüzden mi desek? Bulsak buluruz dostlar. Hata buluruz da maçı kaybettirecek bir hata yaptığımı düşünmüyorum. Onu söyleyebilirim. Şurada barona gidiliyor. Hemen gidelim barona bir desteğe. Gel barona. Aa, ciddi misin? Morgan tuttu beni. Bir daha hasar yedik üzerine bedavaya. Tamam da şunu kıralım. Durumlar ne abi orada? İşte burada maçı satabiliriz şu an. Ah, burada C C yedim, ulti bastım. Öldüm. Yapacak bir şey yok. Hemen şuna aa eğre de çıkamadım. G G dostlar. Ha, Baron'u satıp maçı fight'a taşıyacağım diyeceğim ama dostlar hani zaten maç dediğim gibi kaybedildi, biz bu maçı tutuyoruz sadece. Buradaki önemli nokta ne? Jinx hyper carry. Maç ilerlediğinde zaten bu maçı taşıyacaktı bu adam. E nasıl zaten maç uzayınca işe yarayan bir çar, takdir edersiniz ki burada yapabileceğiniz çok bir şey yok. Bu maçı bu arada atarım. Bence güzel bir maçtı. Öğretici bir maçtı. Sadece zamanı geri alıp şuradaki fight'ı yapmak istemezdim. Şuradaki fight bence her şeyin başlangıcı oldu. Belki daha farklı şeyler yapsaydım maçta kazanç elde edebilirdik ama sonuçta yapamadık. Olabilir. Biz de kazanamıyoruz gördüğünüz gibi. Canımız sağ olsun diyelim. Bence öğreticiliği yüksek bir maçtı. En azından Nasus'a karşı Renekton'la bence güzel performans gösterdik. En çok istatistikleri merak ediyorum bu arada. Şu an takımda herkes bir vurduysa hele hasar olarak şaşırmam. <laughs> Çünkü performanslar bence o kadar iyi değildi. Bakalım nasıl bir tablo bizi bekliyor. Şaşırmadım desem dostlar. Zaten söylemiştim. Yani on bir K adamların Morgana'sı yirmi üç K vurmuş. Takımdaki herkesten fazla vurmuş. Bir tek Lux neredeyse kafa kafaya. Yani bu maçı zaten kazanamazsınız dostlar. Bakın hani bu çok güzel bir örnekti. on yedi bin altın kazanmışım. on yedi bin altın. Rakibin support'u yani en az altın kasan kişisi diyelim buna. Benim A D carry'imle neredeyse kafa kafaya. Şimdi böyle bir maç kazanamazsınız dostlar. Maçı erkenden bitirmemiz gerekiyordu. Ha ben bitirmek için bütün hamleleri yaptım zaten biliyorsunuz. Top otoban yapmışım. Ama yapılabilecek farklı bir şey var mı? Yani takdir sizlerin dostlar. Gerçekten birçok şey fikir üretilebilir ama tekrar diyorum hani sorun bana gelene kadar bayağı bir sorun var maçta. Canımız sağ olsun, zaten buradaki olay ne abi? Maç kazanmak değil. Bir şeyleri öğretebilmek, insanlara paylaşabilmek ve bence hatalar öğrenme konusundaki en iyi noktadır. Bu maçta sanıyorum buna bir örnek diyelim. Zaten maçı otuz üç dakika oynadık. Üzerinde konuştuk abi. Laf uzatmayalım ve bugünlük bizden bu kadar diyelim. Umarım keyif almışsınızdır. Umarım öğretici olmuştur. Önümüzdeki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın dostlar.
Bittiğini zannetme. Tekrar karşılaşacağız.